Herkese merhabalar. Biz şimdi annemle akşam yemeği hazırlığına geçtik. Ve fırında mücver yapacağız. Ve 2 tane kabak koyacağım. Bir tane patates. Havuç da kullanıyorlar ama ben havuç koymayacağım. Annem sevmiyor.
Şey havuç tatlı oluyor ya.
Bazıları patates de koymuyor da biz patates koyacağız. Ya bazı tariflerde var, bazılarında yok.
Değişik oluyor. Hmm, aynen.
Da güzel olur patates de koyunca. Kabağı rendeledim. Şimdi de bir tane patates rendeleyeceğim. Annem de taze soğan, maydanoz, dereotu doğrayacak. Ay bugün de öyle yorgunuz ki. Bizim burada bir tane balkonu hep eski eşyalarımızı falan koymuştuk. Orayı boşalttık. Biz bir de uzun zamandır burada yoktuk ki o balkona hiç bakmamıştık. Kirlenmiş, etmiş. Dün eşyaların birazını çıkardıydık oradan. Birazını da bugün çıkardık ama 3-4 saatimizi aldı herhalde, değil mi?
Aynen.
Atılacakları attık. Bazılarını da hurdacıya vereceğiz.
Şey çanak antenlerimiz falan.
Evet.
İlk taşındığımız zamanlarda balkonlardaydı da çanak anten.
Sonra yasak mı gelmişti? Bir şey oldu.
Yok yasak değil daha var ya apartmanlarda.
Kız yok bizim şeyde kötü mü görünüyor dediler bir de. O yüzden miydi?
Kötü görünüyor diyerekten şey yaptılardı yönetici eski ta kaç sene önceki.
Ya o yüzden mi? Ben de yasak falan mı geldi diyorum şey.
Aynen. Yok yok. Karşımızdaki apartmanın şeylerinde duruyor ya da.
Ne bileyim ben bizim şey yapınca dedim bize şey yaptı.
Yok yok öyle şey değil. Yok ya. Şöyle pazarı.
O yüzden çok fenaydı ama.
Aynen.
Atılacakları attık 2-3 kere falan. <laughs> Bir dün gittik. 2 kere mi gittiydik de?
Aynen ikisi.
Bugün de 2.
Ben şey iki sefer bir gittim, senden de iki sefer gittik.
Anneme bekle diyorum, beklemiyor. Durmuyor heyecan.
Ya bir an önce bitireyim diye ya. Bitirelim diye.
2 sefer ne de bugün gittik işte.
Aynen.
Çöp atmaya.
Ama kurtulduk var ya ondan.
Evet. Tek şeyler falan kaldı. Onları hurdacıya verdim. Süpürdük ettik orayı bir de.
Batmış ya.
Ay batmış şey, gazete falan varmış. Ona yapışmış, terledim falan.
Ama o balkonda kaç sene durdu ya. Bir de balkonun üstü açık ya, kapalı da değil.
Hı. Aman bizim oralarda gene bir şeyler işte aman.
O şey balkonda ben çok muzdaribim ha.
Evet bir de şey, böyle banyonun şeyi var ya, gider mi denir ona, su aksın diye.
Evet su aksın diye. Tıkanıyor.
Orası da hem tıkanıyor hem de ya olmaması gereken bir yerde. O yüzden şeyli gibi foşur foşur yıkanmıyor tabii. O yüzden elimize falan şey yaptık.
Mesela biz İstanbul'dayken yukarıda oturanlar camdan ne düştülerse bilmiyorum. Yönetici bizim balkona çıkmış.
Nasıl çıkmış ben onu da anlamadım.
Bir ana merdivenle çıktım dedi.
Garip bir şey.
Ben mesela onu hırsızlıkla suçlasam ne olur mesela?
Vallahi hangi cesaret, hangi şey bilmiyorum vallahi nasıl çıktıysa. Da şey su dolmuş dedi.
Ha bu arada canımız komşularımız sofra bezi de silkelediği için o limon kabuğu falan da vardı.
Şey şu çikolata kabıydır, kek kabıdır.
Evet.
Vallahi inşallah duymuşlardır.
<laughs> Kavga edeceğim.
Kız sizin ola ola yaptım ama bilmiyorum vallahi.
Az kaldı kavga edeceğim.
İnşallah atmazlar.
Yani çok bunu düşünmesi zor olmasa gerek. Aşağıda insan yaşıyor.
Ama kaç sefer de söyledim ben ya üstümde oturana.
Yani söylenene göre söylenmesine rağmen yapılmıyor, siz düşünün artık.
Şey camın önüne veya balkona gelmiyor.
Yumurtaları kırayım mı?
Kız şeyin
Ama biz geliyor diyoruz. Onlar gelmediğini <laughs> iddia ediyor.
gelmiyor. Şeyin suyunu sıkacağız mı bunu?
Ha unuttum kız ben konuşunca.
Kız.
Evet bunu temiz tülbent varsa onunla da olur.
Sık sık onun içinde Fatma'nın şunun içine at bence.
Ama ben şurada yapayım da geleyim dur.
Tamam hadi yap da gel ben şeyleri doğrayayım yeşillikleri.
Böyle bayağı cinnet geçirdik. <laughs>
Vallahi bak. Ama söyledim söylemesem de neyse yani. Ben niye bir şey yapmam? Altımda dükkanlar var mesela. Ben hiç silkelemem de şey yapmam da.
Evet. Bir de ne bileyim balkon olmasa bile yer yani. Yeri
Şeyi
ekmek kırığı falan hoşunuza mı gidiyor yapınca?
hele bir tane işte şey var kadın var mesela.
Hı.
Şey bizim balkona değil karşı tarafın şeyine iki şey müstakil ev vardı da ilk taşınmış sıralarda.
Hı.
O şeyin şeyine çatısına silkeledim dedi.
İşte mantık yani.
Arada da 2 metre şey var mesafe var mesela.
Ya ne anlatacağım ki onu?
Ben de bir şey demiyorum valla.
Ben bu yüzden nefret ediyorum insanlara bir şey anlatmayı falan ya.
Vallahi en iyisi Allah'a havale edeceksin. Allah şey yapar çıkar.
Suyunu da sıktım. Vallahi annem olmasa suyunu sıkmadan yapacaktım.
Şey olurdu hamur olurdu değil mi şeyler?
Lafa dalmışım da. Hı. Oluyor bazen lafa dalıp da.
Aynen konuşuyorduk ya o yüzden. Bazen bana da oluyor ya.
Ay bir de ben böyle sinirlenince falan iyice unutuyorum.
İnsanlık hali.
2 tane yumurta kırıyorum. 2 fazla mı gelir dedim de.
Anca be.
Küçük zaten.
Hmm. Bayağı da var ya orada iki tane falan. Bir tane şey.
Tuz. Siz mücver yaptığınız zaman yanına ne yapıyorsunuz? Biz valla evde şimdi çorba falan var, onları koyacağız. Sık sık da mücver yapmadığımız için bilmiyoruz ne yapılır.
Aynen. Şey pilav makarna ama o da kuru, o da kuru olmaz ki değil mi? Sulu yemek mi olması lazım mesela? Yoksa makarna pilav oluyor mu?
Onu da öyle göz kararı ayarlayacağım.
Şöyle önce bir karıştırayım da. Kız bununla da şey olmayacak herhalde. Elimle şey yapmayayım dedim.
Elinle yap istiyorsan.
Keşke şeyle yemek kaşığıyla karıştırsaydım. Dur.
Şey, fırça şeyle karıştırıcıyla olmaz mı?
Yok kız şöyle
Ya da yemek kaşığıyla karıştır.
şu kaşıkla karıştır. Ya ne bileyim tarifteki şey adam bununla <laughs> karıştırıyordu.
Onlar karıştırıyordu da alışkınlar onlar.
Ay. Şef işte bak.
Onlar alışkın, biz değiliz bacı.
Mücverin yanına şey falan yazmışlardı. Ben baktım ne yapalım falan diye.
Ne yazmışlar?
Tavuk falan yemeği yapıyorlarmış.
Ha. Olurdu da vaktimiz yoktu bizim.
Bizim valla çorbamız var. Dünden biraz kara buğdayımız var. Salata yapacağız.
Biraz da ekmek yeriz dedim herhalde.
Ay biz öyle valla menüleri de işte uysun birbirine falan şey yapmıyoruz. Bizim canımız çekiyorsa <laughs> yiyoruz gidiyor.
Yiyoruz vallahi. Aynen.
Öyle bu bununla mı yenir, o onunla mı yenir şeyimiz yok öyle. Ben şimdi bunun bir ununu falan ayarlayayım. Az da kabartma tozu ekleyecekmişiz. Onu da unuttum. Bugün her şeyi unutuyorum. Kabartma tozu neden ekleniyor ama hiçbir fikrim yok.
Şey yaptım. Ah, kaparsın da şeyler şey olsun diye.
Yağda kızarana da ekleniyor muydu ya?
Vallahi onu bilmiyorum. Aslında eklense iyi olur bence.
Biz bir kez yaptık mücver. Öyle çok mücver aramıyor. Patatesli olan güzel oluyor sadece de. Bunu da
Şey mi? Mücver mi? Şey mi?
çok önce yapmıştık onu da.
Ha. Patatesli köfte yapıyoruz biz.
Mücvere biraz da sıvı yağ ekledim. Böyle 2 yemek kaşığı kadar. Şimdi borcama koyacağım. Fırınımı da çalıştırdım. Ay bakalım ilk defa fırında yapacağız böyle. Hiç yemiş miydin?
Hiç yemedim böyle, ben bilmiyorum.
Şey mi yemiştin? Kek gibi olan patatesli şey var. Patatesli kek miydi?
Yo şeyi.
Ondan yedim mi diyordu.
He he, onu yedim de tadı güzeldi onun.
Ben çok ön yargılıyım biliyor musun ona?
Ama patatesi şey rendelemiyorlar. Küp küp doğrayıp, aman küp demişim. Yuvarlak doğrayıp da yapıyorlar.
Ben ona nedense çok ön yargılıyım biliyor musun?
Ya millet seviyor. Benim de hoşuma gitti. Biri yaptı da vallahi. Kim yaptı şu anda hatırlamıyorum da.
Böyle üstüne biraz daha susam ekleyeceğim. Valla bizim susamın içinde biraz da çörek otu var da biz seviyoruz zaten. Annem de bir yandan salata yapmaya başladı.
Böyle. Şimdi fırınımızı da açalım. Ay fanı da ısınsın diye açmıştım da. Ve 200 derecede çalıştırdım ama. Makinede de çamaşır vardı. Yemek pişene kadar. Ben de bu çamaşırları asayım. Bizim evde de sanarsın orada yaşıyor. Bu kadar <laughs> çamaşır çıkıyor.
Ama balkonu temizlerken kirlendi ya hep. 2-3 sefer ikisi çıkardı.
Mandallarımız bozulmuş herhalde.
Ya kaç senelik mandal aldık yeni bir mandal.
Atıyor kendini.
Mandalların eski şeyi yok ki. Sağlamlık tahta şeyler vardı ya önceden. Mandallar.
Ay şekilli şüküllü mandallar çıkarmışlar ya artık.
Ama o şeyler tahtalar da çamaşırlar hep iz bırakıyor biliyor musun?
Sert olduğu için mi?
Bilmiyorum valla. Abinin orada aldığım mandal mesela hemen bu şey kırılmaya başladı.
<laughs> Şey kayalı karton kaydı değil mi?
Tekrar çıkartamazsak.
Börek gibi duruyor ha.
Aynen. Demek ki böyle şey oluyor.
Şeyli tabak vereyim ben sana.
Şöyle göstereyim. Altı da kızarmış, üstü de kızarmış.
Öyle.
Mücverimiz böyle oldu. Çorbamız var. Kremalı mantar çorbası. Biraz kara buğday vardı dünden. Üzüm çıkardık. Acı biber tuzu, yoğurt çıkardık. Biraz da salata var. Biz şimdi akşam yemeğimizi yiyelim. Bize afiyet olsun. Biz böyle kahvaltımızı hazırladık. Biz kahvaltımızı yapalım. Biz kahvaltımızı yaptık. Bulaşıkları da yıkadım. Şöyle bir tezgah sileceğim. Çünkü sarı sarı lekeler var. Ya her gün silinse de leke tutuyor bu tezgah. Çay dökülüyor, bir şey alıyor. Şunlardan sıkıp biraz bekleteyim de. Ay bugün de hava nasıl kapalı ama. Kaç gündür yağmur yağıyordu. Biraz da bundan sıkalım.
Şöyle üstünden son bir kez geçeyim. Sonra burayı da durulayım. Böyle makinemize makine temizleyici almıştık. Onu çevir bayağı aşağı. En aşağının mı yanında?
En aşağıda mı? Şurada mı?
Çevir.
Şura mı?
Hayır. Hayır.
Şura mı?
Ha, o tarafta. Ha, oldu.
Bir kat daha aşağıda, tamam.
Ha, tamam.
Şimdi çalıştırayım ben bunu.
Kaç şeyini koy. Ha, tamam.
Makineyi şey yapınca
Ay 2 saat mi oldu? Dereceyi indireceksin mi?
70 indirmede çoğaltsam ki ama aynı şeyinde çalışıyor.
Ya şey...
Hızı derecesi 70, şey hızı şey.
Ay başlatma, içine attın mı şeyi, makine temizleyici?
Şuradan atacağım şeyini, suyunu alıp boşaltıyor ya, şimdi döktü müydü suyu gider tekrardan, o yüzden.
Ha.
Baksana bunu suyu alıyor buraya. Burayı boşaltıyor, su şu tarafa dökeceğim.
Oraya mı dökeceksin? Ha.
Kuru olsaydı buraya döksem bu sorun olmazdı. Ama su aldığı için aynı yerden gidiyor ya.
Hmm.
Onun için. Şimdi orayı bitirsin, öbür tarafa geçsin, dökeceğim bunu.
Kireç içince toz alacaktık.
Evet, karbon alacağız ya, reklam değildir yani de.
Evet. Unutmuşuz vallahi onu da.
Aynen, alırız ya, şu şeyini temizlesin de bundan.
Niye durma şey suyunu şey yapmamış? Dökeyim mi kız bunun suyu durmadı.
Bilmiyorum, sen diyorsun öyle yapayım diye.
Ben öyle yapıyordum da bilmiyorum yani. Biraz uzun.
Ha, oraya mı döküyorsun?
Ha, gidiyor zaten.
Oradan mı alıyor kazan temizliği için? Ben
Vallahi ben daha yeni gördüm şey. Ben şey buraya döküyordum da. Şimdiye kadar durması gerekiyordu. Aa, içine doldurdu baksana suyu. Görüyor musun?
Bak köpürüyor, suyu da döküldü. Kap temizlensin içi böyle.
Bak şey temizlemeye baş ben böyle yaptığını bilmiyordum var ya.
Ben diğer tarafa atardım ya. Ay diğer taraftan o zaman almıyor muymuş kazan temizliği?
Su almıyor ki baksana ben öbür taraftan alıyor zannediyordum.
Aa, ben diğer tarafa dökerdim valla.
İyi ki de dökmüşüz ha <laughs> Allah.
He.
Ben alıp da geri boşaltacak zannettiydim. Böyle temizle yıkanacak demek ki. Baksana böyle.
Biz daha önce de bundan yapmıştık aslında da.
Yaptım da hiç bakmadım ki ben döktüm gittim.
Şimdi Didem Aslan'ı da açtık. Bir yandan onu izliyoruz. Bir yandan da yeşil çay içiyoruz. Havada kaç gündür nasıl kapalı? Çok yağmur yağıyor bir de akşamları.
Aa,
Tam benim sevdiğim havalar ya. Ben çok severim kapalı hava.
ben markete gittim mesela hiç sabah şey yoktu. Yağmur falan yoktu.
Gece akşamları oluyor hep geceye doğru.
Hmm, aynen.
Ama nasıl yağıyor yağmur da yağsın iyi olur.
Bayağı yağıyor. Yağsın ya. Yağmur berekettir.
Evet.
Vallahi. Kuraklık olur yoksa değil mi?
<laughs> Biz yağmur yağıyor akşam çöpe atmaya çıktık yani. Ben şey yaptım ama dedim sana sen çıkma ben çıkayım diye.
Ama ne yapacağım öyle. Ya ne yapayım ben seviyorum ya yağmurlu şey havalarda yürümeyi falan.
<laughs> Beraber koştur koştur.
Çok fazla yağmazsa güzel oluyor yağmurda yürümesi.
Hmm.
Ben seviyorum şahsen. Güneşte yürümek mi yoksa yağmurda mı desen yağmur daha iyi bence.
Yağmurda. Mesela böyle sağanak yağmurda herkes kaçar ya ben yürürdüm öyle şeyde.
Ben de yürürdüm.
Şeyim yok öyle.
Ben severim yağmuru ıslanmasın.
Şeyden korkuyorum sadece şimşek çakmasından benim de.
He, ondan ben de korkuyorum var ya. Yoksa yağmurda yürümek güzel oluyor.
Evet.
Şöyle hafif hafif ıslatıyor.
Hı.
Ne ıslatan diyor. Sersem ıslatan diyor. Bir şey diyorlar ya.
Ahmak zaten.
He, ahmak ıslatan diyorlar. O yağmurda yürümesi, sohbet ede ede. Çok güzel olur.
Hem güzel oluyor böyle toprak kokusu falan çıkıyor ya.
Hmm, aynen.
Yeşilçay da güzelmiş ha şeyle.
Değil mi?
Evet. Şeftali kokusu geliyor.
Şekersiz de.
Hı? Şeftali kokusu geliyor vallahi.
Bayağı yoğun ya. Diğerlerinden daha şey.
Hı hı, aynen.
Şey de ama ananas da yoğun oluyor.
Ama ben bir şey alıyoruz ya <laughs> bazen ben onu sevmiyorum. Ya kokusu ağır geliyor.
Onu marketten almıyordum.
Ne, Getir'den mi istiyordun ha?
Şey Getir'den aldım. Şey diyorum. Yok o değildi kız. Yok yok o da bu markanın.
Bu markanın da değişik başka bir şey vardı onun içinde.
Neyliydi o ya?
Ne var?
Lime'lıydı galiba.
De ben sevmedim onu. Ağır geliyor. Kokusu falan. Ya benim burnuma ağır geldi mi de ben sevmiyorum ya. Neyse. Valla. Kokusu güzel olacak. Bak bunun kokusu şeftali ne güzel.
Hmm, evet. Sen kayısı seviyordun değil mi? Meyve suyu da en çok.
Kayısı seviyorum. Şey de seviyorum da şeftali de seviyorum da. Şeftali <laughs> şöyle tüylü olunca ya.
Yok yok meyve suyu olarak diyorum ya.
Ay şey. Ha meyve suyu kayısıyı seviyorum.
Değil mi?
Karışık olanı seviyorum. Bir de şey vişne suyunu da seviyorum. Vişne suyu da güzel oluyor.
Ben içerim de öyle vişne suyu aramam özellikle.
Ya güzel oluyor. Benim şeylerim var öyle.
Elma suyu çok sevmiyorum.
Ben elma suyunu sevmem. Elma suyu değişik oluyor.
Hmm.
En iyisi şey kayısı bir de karışık olacak.
Ben şeftali seviyorum. Portakal.
Meyve suyunu da şeftaliyi pek içmiyorum da kayısı içiyorum.
Kayısı, bazı kayısılar böyle boğaza takılıyormuş gibi oluyor içerken değil mi?
Aynen. Şeftali de oluyor şey gibi aynı. Püre gibi halinde oluyor ya o yüzden herhalde.
Evet evet. Ama kayısı daha bir yoğun oluyor bazı markalarınki neyse.
Hmm, aynen.
Çok sakin ya etrafta.
Kimse yok ki dışarılarda falan.
Ay ben çok severim ya böyle sakin.
Valla.
Kışı o yüzden de çok seviyorum. Çok insan falan olmuyor ya.
Ortam çok sakin bilmiyorum neyse.
Gürültü falan olmuyor.
Hmm, sakin şey bilmiyorum valla.
Biz videomuzu da burada kapatalım. Zaten yemek falan da yapmayacağız. Büyük ihtimalle kahvaltı yaparız. Ya da öyle atıştırırız bir şeyler.
Aynen artık ne yaparsak bilmiyorum valla.
Evet. Videoyu da burada kapatalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.